Kimseyi sokmayın demedim mi ben size? Ha? Doktorlar ne işe yarıyor? Niye doktora söylemediniz? Defolun gidin.
Polat Alemdar, biz sana yardım etmek için buradayız.
Ya sizin kulağınız işitmiyor mu? Sizi de yardımınızı da istemiyorum.
Kaybedecek başka bir şeyin yok mu?
Yok.
Bir tuhaflık var, araştırıyorum.
Memati öldü. Bundan daha büyük tuhaflık mı var? Abdülhey ne düşünecek ne akıl yürütecek durumda değil. Memati ile ilgili ölüme kim çıkarsa boyunun ölçüsünü alacağım. Var mı lan şansını başka denemek isteyen? Ha? Cemal nerede? Ha?
Senin gibi bir ajana verecek cevabım yok.
Konuşacak bir şeyim yoksa bu ağza ihtiyacım yok. Ne zaman gitti lan? Ne zaman gitti?
Suikasttan hemen sonra.
Ne zaman dönecek? Sana soruyorum, ne zaman dönecek?
Polat!
Cemal ne zaman dönecek? Ha?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan bu kafaya ihtiyacım yok demektir.
Polat dur, ne yapıyorsun?
Bu şerefsizlerin aldığı nefes zarar.